Hepinize merhaba. Bugün Gmod'da bir korku haritası oynuyoruz ve yanımda Arap Atı var. Merhaba Arap Atı.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsınız?
İyiyim can.
Kapıyı aç.
Savaştan mı geldim be?
Aynen. Dur kendimi göstereceğim. İşte ayna var ya orada. Aynada göstereceğim kendimi.
Aynen gösteririz.
Oğlum lokasyon dünya, biliyor musun sen bunu?
Vay vay vay. Kanka Mars'ta parti yapılmıyor mu ya? Ben öyle biliyorum.
2017'de bir Cadılar Bayramı. Lokasyon dünya. Mükemmel oğlum.
Kanka <laughs> Cyberpunk 2077.
Evet, şu an uyandık.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber tüplü bilgisayar tanıtım videosu çekiyoruz.
Şu detay acayip güzel. Yani bu detay olmadan oynayamıyoruz. Fare detayı.
Evet.
Kapıyı açar mısınız?
Arkadaşlar görürüz.
Kapıyı açın. Açın kapıyı. Arkadaşlar bana çirkin demişler.
Açın.
Linkini aşağı <laughs> bırakacağım. Ben çirkin miyim ya? <laughs>
Aslında çok korkunç gözüküyor lan.
Arkamdan acayip korkunç gözüküyorsun sen. <laughs> Geç bir öne geç. Daha da korkunç oluyorsun. Ben arkadan. Oğlum senin arkadan gözükemiyorum, çok büyüksün. Neyse gel, odalara bakacağız, gel.
<laughs> İltifat mı bu? Kanka bak sana bir şey göstereceğim.
<laughs>
Dön arkanı bir. Kafamdaki şeyi şöyle. Neyse.
Orada bir şey yok evlat. Tamam, burada bir şey yok, gidebiliriz.
Oğlum bak, eğitimi önemsemiyorlar.
Ne var? Ha, <laughs> kitaba tuvalet atmışlar. Kitaba tuvalet at. <laughs> Bize takan gözlük.
Kitaba tuvalet.
Aşağı iniyoruz. Ama bir dakika Metin.
<laughs> Türkiye versiyonu.
Bekle.
O limbocu can.
<laughs> Limbo yapıyorum. Mutfak var. Ne kadar ilginç.
Telefon. Açın telefonu.
Tamam. Zırh var. Bize zırh neden veriyorlar hiçbir fikrim hala yok.
Oo sosisli var. Slenderman sosisli seviyor herhalde.
Telefonu açtın mı? Aferin, açmışsın. Kapatabiliyoruz mu? Yok.
Açtım açtım. <laughs> Açılıp kapanmayan telefon.
İlk aşağı iniyorduk değil mi? Gel.
Nereden biliyorsun?
Çünkü ilk dışarı çıkmak istedim. Zırh var. Coins var. Coins aldım.
Kanka bak arkanda diyor. Arkanda diyor bak.
<laughs> Kanka bir dakika, arkanda sen varsın. Yoksa vatan haini misin lan sen? Çık yukarı çık.
<laughs> Binlerce dansöz.
<laughs> Senin adın neydi lan? Lala mıydı senin adın? Sarı olan adı Lala mıydı?
Sanırım.
Evet, Lala'ydı.
Herhalde.
Sırf itliğine sordum, biliyor musun? Biliyordum Lala.
Aynen lale.
Okey. Bahçede de bir şey yok. Zırh var mesela. Ben alayım şunu. Hiç.
Oğlum tüm zırhları sömürdün ya.
Metin arkanda biri var.
Kardeşim Taksim'e gidiyor mu burada?
O en son şeydeydi ya. Kettle'la makarna yapmaya çalışırken öyle oldu.
<laughs>
Sıkıntılı bir arkadaş tabii.
Kettle'da makarna yaparken şehit olan adam.
Kettle'da makarna varsa şehit olan.
Oğlum sana bu bölümde müzik telifi yedirtmeye çalışacağım.
Aynı çünkü. Merdivenden çıkar mısın? Merdivenden çık.
Oğlum bak emin misin?
Çık çık bir şey. Eminim çık. Alışık.
Oğlum 5 canım gitti lan.
İşte bir dakika zil çalalım da.
Şerefsiz biliyor muydun?
Geldiğimizi anlasınlar. Oğlum biliyordum tabii.
Oğlum yanlış yapmadık mı lan? Zili çalıp onlar kapıyı açması gerekmiyor mu?
Hayır kanka dur dur dur. Bak şu an neyin nerede olduğunu biliyorum ama ilk onu yapacağız. Bütün odaları araştırmamız gerekiyor. Gir gel buradan zırh al. Benim %100 canım %75 zırhım var onlar sana. Şimdi bak.
Yuh.
Öncelikle ne yapacağız?
Koltuğa oturacağız.
Bakıyoruz. Bu kapı açılmıyor. Bu kapı da açılmıyor. O zaman gel.
Okey.
Artık dediğim şeye bakabiliriz. Bunu açmak ister misin? Bunu dedim lan. Onu değil lan, bunu.
Oo benden. Kanka bak.
Kankini mi buldun? Bir dakika.
Aynen.
Bunu, şunları al.
Ne yazıyor?
Şunları al. Ne yazıyor lan orada abi?
Alınmıyor ki.
Dur burada bir yerdeydi. Aç bütün kapakları bulacağız. Burada. <laughs> Satır herhalde.
Bu ne lan? Oğlum bu ne biçim bıçak lan?
Bıçak değil satır gel. Bak şimdi bak Metin. Önden gider misin?
Neredesin?
Sen git git sen. Sen önden git. Şu kapılara bir dene bakayım. Zorla. Belki açılır.
Neden oğlum jumpscare mi çıkacak?
Ne bileyim oğlum.
Anneni.
Oğlum bildiğim halde <laughs> korktum biliyor musun? Ama bak buradan sonrasını bilmiyorum oyunu. Oğlum Half-Life 2'dekinin büyümüş hali değil mi lan? Adam olmuş da gelmiş karşımıza.
Aynen oğlum şişirme basmış.
<laughs> Adam bak küçüldü kanka, havasını aldık adamın. Devam edelim.
<laughs> Kanka bunlar hep böyle işte.
Hazır. Ben aldım kanka hakkını, evet. Sen veletsin.
Oğlum.
<laughs> Sen bir lalasın tamam, sen yeterince korkunçsun zaten. Hala kapılar açılmıyor. Demek ki buradan bir yere gideceğiz. Çok muazzam.
Oğlum bana bakan Slenderman benden korkuyor.
Kör oldum. Buna bak.
Oğlum işte sene 1902.
Evet.
Tabii Slenderman o zaman daha bizim torun.
Bu arada ben Teletubbies'leri çok izlerdim. Sen izler miydin? Hiç Teletubbies izledin mi?
Ben izliyorum da son bölümü daha güzel.
Televizyonda.
En güzel bölümü son bölümü bir kere.
Sen televizyonda Teletubbies izledin, bana sadece bunu söyle.
Ben de izledim ki.
Çok güzeldi. Saat kaçtaydı? 5'teydi hatırlıyorum.
5'te.
5'te mi 5.30'da mı öyle bir şeydi.
5'te.
Sanki çok yaşlıymışız gibi bunun şeyini yapıyoruz ya. Oğlum yaşlandım.
Vay hayatım.
Galiba bununla burayı kırabiliriz. Vazgeçtim.
Vay vay kaslı adam.
Vazgeçtim. Bu kadar zeka fazla oğlum.
Lan vuramıyor.
Tek attım görüyor musun? Bir dakika. O ne öyle? Bu şişirilmemiş, gel bunu döveriz.
Aa.
Aynı güçte vuruyorlar ama olsun.
Oğlum zombi dövme taktiğini bilmiyor musun?
Hayır. Ben önden, ben dayak yiyeceğim, sen arkadan vuracaksın değil mi?
Of auto clicker gibi basıyorum yani.
Sen bir vatan hainisin. Hazır. Can da var. Bunları da ben alayım.
Ya
Lan canı niye alamadım?
ben aldım.
Ha, bana da geldi.
Alamadım.
Bana da geldi ki.
Allah'ım. Ben alamadım ki can.
Oğlum burada yol varmış ya.
Evet. Ha. Ama o zaman buraya gelemiyorduk büyük ihtimalle. Bakayım. Evet, gelemiyorduk. Burada duvar var. Buradan devam edeceğiz. Burası... Yani biz...
Oğlum biz niye böyle saçma bir yere geldik?
Harbiden oğlum. Cadılar var. Bir dakika. Ya belki kapıdan girmeyeceğiz yani.
Harry Potter.
Bunu herkes bilir. Kapıdan girmeyeceksin. Aa, bir flare atmış. Drop düşer mi?
Aa, drop atmışlar oğlum buraya.
Oo, cadılar bayramda hayalet koyup evden kaçmışlar. Daha kork. Ya tamam, yolu da biliyoruz. Bak burada bir sinyal var mesela. Buradan gideceksiniz. <laughs> Ama dur, ben yine de merak ettim. Evi arayacağım.
Oğlum bu ne, eve ayak basmış.
Bir dakika. Metin, oranın buraya gel. Yok yok yok, burada bir şey yok.
Kanka bak altta su var. Bir şey olmaz.
Tamam, oralara gideceğiz. De dur, cam kırabiliyoruz mu? Kıramıyoruz.
Kanka bu evin içinde ışık yanıyor.
Niyetimiz çalıp çırpmak değil.
Öldüreceğiz sadece ya, bu kadar.
Abi üstten indi.
Annenin
Oğlum üstte bir şey de kırılmadı ki. Nereden indi bu ya? Oğlum sırf boyun için.
camdan girdi oğlum.
Camdan mı girdi? Oha.
Artık can zırh bir sal. Heh.
Lan o camdan girse biz de camdan çıkarız.
Kanka şu cam. Camdan atladı.
Çıkamıyoruz. Çıkamıyor, evet. Çıkamıyoruz. Dışarı çık.
Çıkamıyoruz.
Tamam. Bu evi de zorlayacağız. Dur. Aa, açılmıyor lan.
Zili çal oğlum, öyle açılır bak.
Zilin de sesi çok az. Tamam gel ilk yerdekinden girelim artık. Kanalizasyonizmi. Kanka rögar kapağını çalıp kaçalım hadi.
Aynen oğlum, demir oğlum para eder.
<laughs> İyi, iyi para ediyor oğlum bunlar.
Aynen oğlum, demir kaç lira haberin var mı? Sen logar kapan dolarla mı alıyorsun?
Senin var mı oğlum? Sen komik misin? Burada kesin yine bir şey çıkacak, korkuyorum.
Oğlum arkamızda yer var lan, oradan bir şey çıkacak.
Kapı kilitli. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Evet. Hey. Ya alamıyorum ya.
Oğlum bu ne lan?
Çalacaktım.
Kanka Dying Light'taki gibi yapmışlar lan.
Dying Light mı?
Yok lan, Until Dawn, pardon karıştırdım.
Dying Light da zaten doğru değil.
Tam full canız ikimiz de sana.
Hadi gidelim. Sağ mı sol mu?
Until Dawn'da böyle bir yer vardı ya, Wendigo.
Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu?
Sağ.
Evet sağ.
Hadi bakayım.
Bu kapı da kilitli.
Tekici boy.
Bu kapı da kilitli.
Açın kapıyı.
Demek ki buradan gitmeyeceğiz.
Sola gideceğiz.
Aynen. Çok mantıklı değil mi? Shift'e bas. Azıcık daha olsa hızlı gidiyor.
Oğlum basıyorum da.
Çok bir fark olmuyor ama.
Aa kanka bunny yapınca normal koşma gidiyor. Oğlum buraya birisi sıçmış ya.
Sağa çok... Kardeşim. Ayıp. <laughs>
Kanka şey yap, bunny yap, daha hızlı gidiyor.
Selamünaleyküm kardeş, nasılsın? Oğlum tabanca bulduk. Söyleyeyim bana bu tabanca önceden verdi.
Oğlum bu ne biçim kapı?
Bu tabanca ben. Sende error mu bu tabanca?
Hayır.
Ha, bu tabanca bana önceden vermişti biliyor musun?
Gel abicim burada.
Hani demiş ya sana işte bu silahları verdi falan diye indirmediğim halde. İşte bu tabanca da içlerindeydi. Ve bu tabanca çok az vuruyor oğlum. Buraya kırılıyor mu diye merak etmiyorum.
Boncuk tabancasının üzerine yaptılar.
Olabilir. Metin kafan yok abi.
Kafam duvara girdi değil mi benim?
Evet. Metin abi kafan yok abi.
Arkadaşlar Mr.AT maaşımızı ödemiyor. Biz çalışıyoruz burada.
O yüzden kafasız kafasız çalıştırıyor bizi. Bize maaş yok gibi.
Arkadaşlar maaşımı alamadığım için evi geçindirmek için kafamı sattım.
Kafasız çalış. Çok zor olmaması gerek.
Beynimi çıkarttım.
Aa, bir dakika kamera var. Bu kamerayı izlemeli miyiz?
Ben bir şey aldım ama.
Evet, anahtar aldım. Bu anahtar diğer evin kapısını alabilir mi? Diğer evin bir anahtarı <laughs> Kamera...
Kapısını alıyor.
Metin bir şey geliyor. Ne yapayım? <laughs> Ne yapayım? <laughs> Çok hızlı geliyor ama fazla hızlı geliyor sanki.
Kapıyı kapatalım mı ya?
Niyetimiz çalıp çırpmak değil. Galiba şuranın.
Kanka kesin hani bir tane zombi var ya.
Git şu kapıyı açma dedin, anahtar sende.
Anahtar bende değil.
Anahtarı sen kim aldı anahtarı oğlum? Ha, ben almış. Aa.
Oğlum buraya geldiğimiz yer değil mi?
Gidiyoruz. Bu video şu an 10 dakika. Tövbe estağfurullah.
Allahu Ekber.
Bu video 10 dakikaya geçti bu arada, haberin olsun. Oğlum bu nasıl geliyor lan böyle?
Tamam lan.
<laughs> Pıtı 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 pıtı.
Oba.
Sen oğlum bu gölge lan, buna mermi işlemiyor, kaçacağız. Bu gölge oğlum, kaç. Sıka sıka kaç ama belki vurur.
Oğlum kan çıkıyor.
Kan değil ondan çıkan ama olsun. Bundan kaçmamız lazım oğlum. Hasar almıyor ki. Aa, alıyor.
Bak bu da şişirmiş kendini.
Ya buradan nasıl çıkacağız? O kapı orada bir şey yoktu az önce. Oğlum kapı indi bir anda.
Burada bir şey yenilendi büyük ihtimalle.
Orası hala. Metin!
Allah. Oğlum iki tane önümde.
<gasps> Önder kaç. Sen kaç, sen kaç. Sana.
Oğlum bir saniye su içecektim.
Kaç lan, kaç.
Lan sıkıştım oğlum, ölüyorum.
Su içecek. <laughs> Kaç.
Ölüyorum lan, sıkıştı.
Dur. Ben idare ettim birini aldım. <gasps> Kardeşim. Teletabilerin gücü adına. Bu arada bu silah benim elime tam oturdu ha. Lan ben de sıkışıyorum. Bu silah benim elime tam oturdu bu arada.
Oğlum bir anda üstüme adam doğdu ben.
Harbiden oğlum iki tane may. Ben kaçıyorum oğlum lan, niye savaşıyoruz ki biz? Aa, kapı açılmış lan, kaçabilirim artık. Aa, can.
Kanka ben tekrar doğdum, yetişeceğim sana.
Bir şey söyleyeceğim.
Burası niye var? Burada hani o büyük kapı vardı ya kanka. Orası açıldı ama hiçbir şey yok. Sadece düz duvar var. Hani iki kişisiniz bir gidin lan.
Ha.
Abi birini indirdim. Bu da boncuk tabancası gibi ya. Mete sıkışacağım. Mete. Aa Metin eğilince bir şey yapmıyor lan.
Kanka yoldayım.
Baka girdi oğlum. Herifi baka soktum.
Aferin.
<laughs> Eğilince bir şey yapmıyor. Bu creeper eğilince bir şey yapmıyor. Çok
Kanka şey. Koşuyor.
aldım. Bunu da indirdim. De burada hiçbir şey <laughs> burada hiçbir şey açılmadı ki oğlum.
Gel beni al. Neredesin sen? Hah.
Gel. Gel beni. Ha bak bak burası açıldı. Hiçbir şey yok. Nerede? Gir.
Aman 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 aman.
<laughs> Aman aman nereye geldik? Belki burası.
Aman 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 aman.
Ha burası açılmış gel. Ha giriyor mu?
Burası açık olmasa ben zaten gelemezdim.
Burası yok. Buradan o zaman. Oo. Bir şey söyleyeceğim. Biz niye korku haritası oynuyoruz lan? Şu an acayip korkuyoruz ama
Aynen oğlum, gidelim Propant oynayalım ya.
önden biri geçti siyah. Roblox korku haritası geldi.
Roblox.
<laughs> Roblox.
Roblox oynuyoruz arkadaşlar.
Aa beyaz ışık. Yanıp yanıp sönüyor.
Allahu Ekber.
Bak her zaman ilk gidilmesi gereken yere gitmeyeceksin. Neden biliyor musun?
Oo. Şu an gel, gizli kapı buldum.
<laughs> Ne kadar gizli?
Gösterim arkadaşlarım.
Oğlum burası bak buradan gitmeyeceğiz mi?
Gelsene oğlum yanıma.
Oğlum buradan gitmeyeceğiz mi? Abi bir şey buldun sen, ne buldun?
Salak gel diyorum sana.
Sen bomba mı buldun?
Evet bak şurada.
C. Aa oraya bunu koyacağız. Ben alamıyorum ama sen koyacaksın. Git koy. Ya <laughs> yürü.
Lan aç.
Şuraya bomba koyacağım.
C4 aldım arkadaşlar.
Şuraya.
Oğlum bomba yok bende, sende herhalde.
Bende de yok, git bul. Koy bir şey yap.
Yok oğlum bomba.
Buraya koyacağız oğlum. Sen ne yalan atıyorsun? E'ye dur.
Vallahi yok.
E'ye bas.
Bak bir envanterine.
Sen oraya E'ye bassana bu tarafa doğru. Oğlum her şey açık lan bende şu an.
Bastı.
Füze atsam açılır mı? <laughs> Neyse tamam.
Ben denemiyorum.
Onları yapmıyor. Sen aldın şu an bak. Az önce buradaydı, sen aldın. Şu an aldın. Oğlum kapı niye kendi kendine kapanıyor ya? Üzgünüm Metin, buraya burada uğraşma.
Yok bende oğlum bomba.
Tamam bekle, çık oradan. Çıkıl bakayım. Az, ama çok uzak dur. Çok uzak dur. Aa kullandırmıyor, silah alamıyorum. Bura lan, burası böyle mi?
Aa adminsin oğlum sen, nasıl oğlum? Kurtarın bizi.
Tamam hadi gidelim buradan değil o zaman oğlum. Ne zorluyoruz ki? Daha bir sürü yol var oğlum.
Tamam da ben bomba aldım. Nereye gittim?
Bilmiyorum.
Haydi. O zaman şu geride bir yol daha vardı ya, oradan gideceğiz büyük ihtimalle, gel.
Herhalde.
Burada burasıydı aynen. Selamünaleyküm.
Bura mıydı emin misin?
Yok, buraya buradan geldik.
Bura değil oğlum, buradan gel.
Sola gittik mi? Gittik.
Soldan geldik zaten.
Evet doğru. Bu sola gittik mi? Zaten bu sola gitmiştik. O zaman dümdüz devam edeceğiz aynen buradan. Küçük Haydicik.
Telifsiz şarkılar 4K izle.
Ne yazıyor burada? Okunmuyor ki oğlum. Hansel yazıyor bak, Gretel de buradaymış demek ki. <laughs> İzler sıcak.
Kanka bak G-Rox nerede yazıyor? Polat Alemdar nerede yazıyor burada?
<laughs> Cryptex değil miydi oğlum? G-Rox.
Hatırlamıyorum ki.
Tamam. Peki buradan çıkmamız... Peki buradan çıkalım mı? Sonuçta bir tane daha giriş vardı ya.
Oğlum nasıl çıkacaksın ki?
Geri gideceğiz. Merdivenden tekrar geri çıkacağız.
Vay be. Lan nereye gitti?
Çok. Polat Alemdar nerede? Elimdir. Tamam sen çıkışa doğru git.
Neredesin?
Çıkışa doğru git, geliyorum. Gelme. O zaman şuradan gideceğiz. Ya da içeri girmeyi bir daha deneyeceğiz. Bir dakika, içerinin kapısı olabilir mi? Git bakayım. Anahtar var ya senin. Belki oranın kapısı. Git bir içeri.
Anahtar yok ki oğlum bende hiçbir şey.
Lan git sen içeri bir kapıyı dene. Ya ben bu kadar korkak.
Beraber gidelim oğlum. Boss çıkarsa şimdi.
Aç dene.
Olmuyor.
Allah Allah.
Açın.
O zaman buradan gideceğiz. Bu video çok uzun olacak. Bu haritayı oynamak isteyenler adına
Kanka 2 bölüm çek istersen.
bir şey söyleyeceğim.
Bak.
Bu niye burada? Bir şey söyleyeyim mi? Bunu kullan. Bunun için bir aletim var envanterimde. Oyun bana indirtmişti. Aa! Abi çok zeki değil miyim? Aynı anda basacağız. Sen de şurada bir tane daha var. Aynı anda basacağız, git. 3 deyince. 1 2 3. Basılmıyor oğlum. Sen de ona basacaksın. Ya Metin nerede arıyorsun acaba ya? Hep bir sürü var.
Oğlum burada da bir tane var.
Ona da bastın. Başka bir yerde var mı?
Burada da var bir tane.
Nerede var?
İşaretledim.
Buradan bir daha ineceğiz. Bu arada video 20 dakikayı da geçti, hayırlı olsun.
Ciddi misin lan?
<laughs> Evet.
Oğlum bilgisayar oynarken zaman ne kadar hızlı geçiyor.
Oo. Kanka yanımda cam taşıyacağım. Ölürsek.
Ölürsek can mı saplayacaksın oğlum adamı? <laughs> Elim gidiyorum.
Neredesin? Sağa mı döndün? Ha.
Sağa mı döndün? Ha, bilmiyorum. Niye söylemiyorsun?
<clears throat>
<clears throat>
Kanka parkur skillslerimi konuşturacağım.
Oğlum burada bir parça daha varmış. Bunu niye almadın?
Görmedim ki oğlum.
Detonator font.
Kanka bak bomba sana şimdi gelmiyor.
Bu ne? Buraya kapatma.
Sen neredesin?
Oğlum Metin sen bir jump scare yedim.
Kapı buldum.
Jump scare yedim. Şu an korkudan tüylerim diken diken oldu oğlum. Ha. Oğlum çok korkunçtu lan.
Nasıl bir jumpscare'di?
Korkunç bir jump scare. <laughs> Ödüm patladı.
Şey olmadı.
Tamam çık o zaman.
Ben şurada başka bir kapı buldum.
Ya abi burada da kapı var. Bu sefer sen git abi, ben jump scare yemek istemiyorum. İçim boşaldı jump scare yiyince ya. Git. E'ye basar mısın? Seninki az korkunçtu ama ben saymıyorum.
Ben senin ananın ellerinden öpeceğim.
Sen... <laughs>
Allah'ın izniyle.
Oğlum seninki daha az korkunçtu ya. Benimki böyle ekrana çıktı, bir saat bir kadın bağırdı ekranımda. Korktum.
Sanki bende çok farklı bir şey var.
Aa koydum. Ha, Önder kaç. Önder kaç.
<laughs> Oğlum kaçsana oradan.
Ne oldu?
Öleceksin bak.
Patlam. Patladı. Hadi gidelim.
Go go go.
Buradan ne? Evin içine mi çıkacağız acaba? Evet sen çıkar mısın ilk?
Sanırım.
Sen çık hadi. Hadi. Çabuk bak, video uzuyor, çabuk ol. Çık yukarı. Çık çık. Başka bir eve mi geldik biz?
Çıktım mı ben şu an?
Hayır. Havada bekliyorsun. Heh, zıpladın. Heh, şu an çıktın. Hacı havaya niye bakıyorsun oğlum? Yürüsene.
Neredesin?
Önüne bak oğlum, niye havaya bakıyorsun ya?
Ha. Kanka ne yapayım? Pingim çıkıyor.
Bu kapı açıldı. Ya abi burada da bir şey çıkacak ya. Geç. Bir şey olmadı. Bu kapılar açılıyor büyük ihtimalle.
Neredeyim ben şu an lan?
Harbiden nereye gittin lan öyle?
Neredesin?
Arkandayım.
Neredesin?
Biz birbirimizi bir anda nasıl kaybettik?
Ha.
Ya ne salak salak korkunç.
Televizyonda jumpscare vardı.
Televizyona jumpscare yiyoruz. Korku filmi izlemeyi.
Oğlum bu ne? Televizyonda tuğla koymuşlar.
Kanka burada düğme var.
Checkpoint aldım. Çok hoştu.
Oğlum jumpscare çıkacak mı buradan?
Neyse o zaman bunun devamını şey yapalım.
Aa, kan çıkıyor lan buradan.
Oğlum checkpoint aldık ya, bunun devamını şey yapalım o zaman.
Aynen.
Başka bir video saklayalım çünkü video uzun oldu. O zaman arkadaşlar ne diyelim? Bir sürü mermi buluyorum.
Ya oğlum nasıl bir sömürme yeteneğin var senin?
Aa, can can aldım. E'ye bas çek yap. E'ye bas çek yap.
Benim canım full.
O zaman arkadaşlar bu videonun devamından sonra yani. <laughs> Birinci bölümden sonra da ikinci bölüm arkadaşlar.
Vay vay vay.
Metin Bey bir karşıma geçer misiniz efendim? Görüşürüz yap bakayım. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın.